Aa, yerde birisi yatıyor. Karda bir çocuk buldum. Yüzü görünmüyor. Kim bu ya? <laughs> Demir, bu kim? Defne sen misin? <laughs> Defne sen kara mı yattın anneciğim? Hadi bakalım kim kar topu yapıp atacak? Hadi kim kar topu yapıp atacak? Demir kar topu yapsana be. Demir yap bakayım. Aferin Demir sana ya. Aa, ablası Demir kar topu yapmayı bilemedi. Defne sen yap bakayım kar topunu. Wow, Defne ne güzel bir kar topu yaptı. Aa, bana geldi. <laughs> Defne Demir'e yap anneciğim, Demir'e. Aferin Demir sana ya. Demir de öğrendi kar topu yapmayı artık. Çocuklar bu simitlerle ne yapacaksınız? Defne o simitlerle ne yapacaksınız? Bakayım bir. Wow, ne güzel kar yağıyor değil mi? Çok güzel kar yağıyor. Biz de kardanadam yapalım mı? Hadi gelin biz de kardanadam yapalım. Defne. Defne sen kaymak için mi hazırlandın anneciğim? Bu simitlerle mi kayacaksın? Wow, Defne ileride bizim kayak yerimiz var değil mi? Şimdi oraya gideceğiz, simitlerle kayacağız. Bakın babanız kardanadam yapıyor. Demir sen de kardanadam yap hadi. Demir ablaya at kar topunu. At ablaya kar topunu. Yaşasın, sonunda buraya da kar yağdı değil mi çocuklar? Demir, Demir, üşüdün mü anneciğim? Ay, ay, <laughs> ay, bana geldi. Oğlum sen bana kar topu mu attın sen? Seni yaramaz seni. Şimdi ben de sana atacağım. Hoppa. <laughs> Şimdi ben de sana atıyorum. Demir sana, Defne sana atıyorum. Defne geliyor kartopu. Defne geliyor kartopu. Hoppa. <laughs> Demir. Demir şimdi sana da atacağım. Demir kaç. Demir kaç, kartopu geliyor. Demir kaç, kartopu geliyor. Demir kaç. Kaç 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 kaç. Demir'i vurdum kartopuyla. La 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 la. La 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 la. Defne bu da sana geliyor. Dur Defne seninki küçük oldu biraz. Senin kartopun geliyor şimdi de. Of kocaman. Defne geliyor. Defne hazır ol. Ay elim dondu. Kartopu geliyor Defne. Aa Defne kardan adamımızı neden yıktın ya? Gel kız buraya. <laughs> Gel kız buraya. Hop güm. Kartopu geldi. Aa! <laughs> Eyvah eyvah. Hop ayağıma geldi. Eyvah Demir bana kocaman kartopuyla geliyor. Oo. <laughs> Orada kocaman kardanadam yapmışlar, gördünüz mü? Kocaman. Birazdan bakmaya gidelim. Defne. Defne kaymaya gidelim mi?
Evet.
Haydi gelin kaymaya gidiyoruz. Oley. Demir. Demir hadi kaymaya gidiyoruz. Hadi bakalım simitlerinizi alın, kaymaya gidiyoruz.
Haydi.
Hadi bakalım. Demir hadi kaymaya gidiyoruz. Hadi gelin.